Selamünaleyküm. Doğan Slx, Kartal Slx, Şahin S, Tempra Tipo Map sensör koruma kapağı olarak geçer. Enjektör ünitesi koruma kapağı olarak geçer. Kaputun içinde sağda göğüste. Bunun altında map sensörü ile bildiğim kadarıyla ikiz röle var. Yanılıyorsam altına yorum yazarsınız arkadaşım, bilgilendirirsiniz. Sen yanlışsın, biz bunu bu şekilde biliyoruz dersiniz. Sıkıntı yok. Her türlü eleştiriye açığız. Ürünümüz Opar. Orijinal sıfır. Adette sıkıntımız yok. Şu an için bugün itibariyle diyelim. Bir sene sonra sana ürün kalmaz, ayrı konu. Elimizde adetli olarak mevcut. Sitemizde koduyla çağırdığınızda ürün gelir. Şu şekilde ürünü de alayım. 824 83 174 diye çağırdığınızda sitede ürün karşınıza çıkar. Ürünümüz bu şekilde. Güvenle satın alabilirsiniz orijinal ürün. Şöyle Lancia damgamızı da çekelim. Evet. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum.